Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar Kings man'e, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte müzayededen istediğimiz oyuncuları alacağız. Oyuncuları dedim fark ettiyseniz arkadaşlar, bir tane değil, müzayededen bugün tam dört tane oyuncu çıkartacağız arkadaşlar. Bunlar Ryan Babel, Arda Turan, Marcão ve Saracchi olacak arkadaşlar. dört tane oyuncuyu bugün müzayededen çıkartacağız. Evet, Galatasaray serisinde sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Bundan sonra Fenerbahçe serisi başlayacak. İlk olarak Arda Turan'ı bir çıkartalım. Şimdi Arda Turan'ı Galatasaray'la çıkartamıyoruz. Çünkü Galatasaray'da şey de var, Emre Akbaba olduğu için ikisi beraber çıkıyor. Şimdi Türkiye'yi seçiyorum. Ondan sonra arkadaşlar ofansif orta saha diyorum. Şimdi bakacağım kimler var. Bayağı bir kişi çıktı değil mi arkadaşlar? Burada bize ne lazım? Şimdi Arda Turan otuz yaşından fazla olduğu için otuz yaş üstü yetenek avcısını seçeceğim arkadaşlar ki sadece Arda Turan gelsin. Yoksa başka türlü çıkartamazsın. Bunun müzayede kombinasyonu çok zor Arda Turan'ın arkadaşlar. Yani çıkarman çok zor. Hani Galatasaray'la çıkartamıyorsun. Ancak bu şekilde çıkartabiliyorsun. Belki başka bir çözümü de vardır ama yani benim keşfettiğim çözüm bu şekilde. Şimdi Arda Turan gelecek. Evet, Arda Turan'ı çıkarttık arkadaşlar. Hoş geldin Arda, hoş geldin. Arda Turan hoş geldin takımına. altmış altı numara Arda Turan. Evet. Galatasaray'dan Antalya'ya geldi aslında. <laughs> Şimdi sıradaki Ryan Babel olsun arkadaşlar. Şöyle Galatasaray'ı seçiyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Ryan Donk da gelecek şimdi. İkisi beraber gelecek. Ben Ryan Babel'i çıkarmak istiyorum. Donk'u çıkarttık zaten. Bunun için bize sol açık lazım. Sol açık var mı? Olmayabilir arkadaşlar. Sağ açık var. Evet. O zaman ne yapacağız? Şöyle yaparız. Ee, mevki yoksa yeteneğine bakacağız. Yani yeteneği neyse ona göre çıkartacağız. Yani ikisi farklı. Biri stoper, biri forvet. Hani farklı olduğu için çıkartabiliriz yeteneğine göre. Mesela top kontrolüne göre çıkartabiliriz. Ya da e, ne bileyim dalan şut, anında şut, e, bakıyoruz. Gezici kanat, gole giden atak falan. E, bence çıkartırız ya. Çok e, zorlanmayız.
Faydalı oyuncular. Ofans, mesela ofansif fa-, e, ofansif farkındalıktan çıkartabilirsin mesela. Çıkmadı. Ee, o zaman top sürmeden çıkabilir arkadaşlar. Evet, top sürmeden çıktı. Yani çünkü biri stoper, biri hücum oyuncusu. Yani biri savunma, biri hücum. O yüzden kolaydı. Ee, sağ, sol açık yoktu ama bu şekilde de çıkartabiliyorduk kombinasyonunu arkadaşlar. Hoş geldin Ryan Babel. Takımına hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Şimdi Marcao'yu mu çıkaralım? Şimdi Marcao'da sıra. Marcão gel bakalım. Yine Galatasaray'ı seçiyorum arkadaşlar. Sonra Brezilya milli takımını seçeceğim. dört yıldızlı ikisi de ha. Evet, şimdi bir bakıyorum kaç e, oyuncu var. <laughs> Sadece Marcão var. <laughs> Kaç oyuncu olacak? Bir tane oyuncu. Evet, Marcão da bu şekilde kolaylıkla gelmiş oldu arkadaşlar. Marcão hoş geldin. Sen de hoş geldin Marcão. Hop. Bugün coştuk. Bugün dört tane oyuncu birden çıkartıyoruz arkadaşlar. dört oyuncu birden çıkartıyoruz. Marcao'yu da kattık. Derinleşiyor iyice kadro. Yedekleri de hazırladık bayağı bir. Evet, sıradaki oyuncu kim olacak? Saracchi tabii ki. Saracchi için şimdi Galatasaray müzayedemizden şöyle bir e, ilk öncelikle Uruguay'ı seçeyim. Ondan sonra Galatasaray vardı diye hatırlıyorum. Galatasaray vardı diye hatırlıyorum. Galatasaray'ı seçiyorum. E şimdi baktığım zaman tabii ki Muslera ile birlikte gel. Aa. Ha, bu şey arkadaşlar, doğru. üç yıldızlı kullandım ya, o yüzden Muslera gelmedi. Çok güzel. Yani başka bir yetenek avcısı kullanmadan Saracchi'yi de çıkardık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hoş geldin Saracchi. Takımına hoş geldin. Bak bak. Tam ortadan, tam kalbinden geliyor bak. Galatasaray'dan Antalya'ya geliyorlar ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi kadro artık maç yapılabilecek seviyede değil mi? E, tabii Konami Cup'ta da bir maç gelir yani. Bu kadroyla bir Konami Cup yaparız arkadaşlar. Şimdi güçlerine basıyoruz. Yani fullleyeceğiz. Antrenör basacağız arkadaşlar. Şimdi gel bakalım. Saracchi kaç gücü var acaba? Dur pardon. Pardon, öyle olmuyor. O, o şöyle olmuyor. Şöyle oluyor. İlk önce kilitleyeceğiz. Ondan sonra antrenman yaptıracağız arkadaşlar. Ee, buna yüzlük basarım. Buna yüzlük gelir yani. Geçelim burayı. Oba seksen sekiz süper. Ryan Babel'e basacağım şimdi arkadaşlar. Onu da kilitleyeceğim. Ryan Babel'e de şöyle kırk ikilik yeter be. kırk ikilik fazla bile gelir değil mi?
Evet, yirmi yedi oldu. Onu da bir kitleyelim değil mi arkadaşlar? Sonra yanlışlıkla antrenör yapmayalım. Ee, sonra satmayalım. Yanlışlıkla. Serbest bırakmayalım. Kitledik Marcao'yu da. Hemen antrenmana sokuyoruz. Gelir gelmez antrenmana giriyorlar. Tabii ki Galatasaray disiplinli bir takım olduğu için antrenman şart arkadaşlar. O buna yetmez kırk iki herhalde. Aynen yetmedi. O güce bak, güce çok iyi lan. O zaman Donk'u yedeklere mi alalım? Beğendim, gücü çok iyi. Şimdi o zaman bunu e, neyse kırk ikilik kullanayım ya. Ne olacak ki, bir sürü var zaten. Hani on ikilik kullanayım dedim. Evet, yetecek herhalde. Oo, seksen yedi oldu. Luyindama'nın gerisinde kaldı yine de. Şimdi Arda Turan'da sıra arkadaşlar. Arda Turan'ı da antrenmana sokalım. Tabii kitleyeceğim, onu da kitleyeceğim. Oo, çok bastım. <laughs> Yeter bence. Arda'ya bu yeter. Fazla bile. Yo-, yaşlı zaten. Fazla antrenman yapmasın. Fazla antrenman yaparsa hararetlenebilir. Evet. Fazla beklemeyelim. Aa, yetmedi lan. Antrenman mı istiyorsun sen? Tamam. Sana antrenman gelecek o zaman. Ş-, Sana şöyle iki tane üç yıldızlı antrenman gelsin o zaman. üç yıldızlı antrenman geliyor o zaman sana. Gelsin bakayım üç yıldızlı ant-, antrenman. Süpersin. seksen üç gücü var. Güzel. Buna pozisyon takviyesi falan da yapılır. Kitlemeyi unuttuk. Kitledik şöyle arkadaşlar. Tamam. dört oyuncuyu birden çıkarttık. Müzayedede bir ilk, seride de ilki gerçekleştirmiş olduk. Değişiklik yapmış olduk arkadaşlar. Galatasaray'ın son serisiydi bu zaten. Şimdi kadroya alalım. Alalım. Evet, şöyle yapacağız. Sıralayacağız. Ee, şu, şu şekilde yapıyorum. Ee, imzalama tarihi. Evet. Saracchi'yi aldım. Ama ilk önce şöyle yapayım. Şu şekilde yaptım. Öf, süper olmadı mı be? Marcao'yu da alacağım o zaman ilk on bire ya. Maradona'yı çıkar. Şöyle yapalım. Öf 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 öf. Kadroya gel, kadroya. Ryan Babel'i de şöyle, e, yedeklere atıyorum. E, sonra Arda'yı da yedeklere sallayalım ya. Of, kadroya bak be. Süper kadro. Aslında Emre Kılınç'la, e, Belki Lines'i de alsaydım tamamlamış olacaktım da. Belki alırım ya. Onun belki videosunu çekmeyiz de sonra belki tamamlarım, bilmiyorum. Ama şöyle bakınca da efsane bir kadro olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Her şeyi tamamladık artık. Saracchi'miz var. Ee, Yedlin'imiz var. Daha ne olsun, Marcão var. Süper. Artık maç gelir. Konami Cup'ta bir maç gelir arkadaşlar. Ne dersiniz? Güzel olur. Evet, Galatasaray serisinin sonuna geldik arkadaşlar. Bitti yani. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Ve son olarak videoya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Every time you come around, yeah. You ease my mind.